Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee şu anda Stranded Deep oynayacağız. Bu arada ben standart diyorum, aslında standart değil ya, standart olması gerekiyor ama standart daha çok yakışıyor. Bu arada oyun sesi biraz, yani oyun sesini biraz kısalım. Ben bunu standart ismi çünkü standart daha hoşuma gidiyor. Yani standart Deep, yani standart yani böyle yani fa öyle bir şey değil yani. Böyle. Stand tam standart, bak tam standart yani, böyle normal yani, sıradan böyle mis standart şeklinde. Yani anladınız yani. Standart istiyorum. <laughs> Biraz bu arada şu anda otuz F P S alıyorum. Tam otuz F P S yani otuz dört F P S, otuz beş F P S. Bu gayet iyi. Hiç kasma yok. Hem de full grafiklerde olması gerekiyor. Bilgisayar güzel ya. Yani normal grafiklerde otuz F P S. Düşük grafiklerde galiba doksan F P S alırım. yetmiş F P S alırım. Vallahi yüksek F P S alıyorum. Bu oyun bedava olmuş ya, ben de hemen aldım. Evet, çakalız biraz. Evet, çakalız. Şu anda yüz altmış dört yok, evet şu anda dokuz yüz doksan dokuz F P S oldu. Ne oluyor lan? beş yüz F P S. Neyse, ben de bunu YouTube'a atacağım zaten. Evet, heh, başlattım. Evet. Allah'ım. Öyle bir oyun hata verdi. Bir de kayıt programı hata verdi ya, ne oluyor amına koyayım. Neyse. Biraz peynir yiyelim değil mi? Her oyunda hep peynir yiyorum amına koyayım. Zula oynarken bile peynir yiyorum ya. Adama yazıyorum. Amına koyayım, bir peyniri yedirtmeden yiyorum. Ah, güzelmiş lan. Hı. Alt yazıyor ki. Okuyamadım. Amına koyayım, şarkısı yine geldi. Evet. Mevcut değil. Random. Böyle yapalım. Of, amca bak sen. <laughs> Um, Arek. Aa tamam. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaş şey yaparız. Arkadaş kadın yaparız. Single. Bu off mu? Tamam. Okey. Ana, hayır. Hayır. O gene unuttum lan.
Grafikleri şey yapmayı unuttum. Hepsi ultra şu anda. Bunu ultra'dan laptop yok. High yüksek yapalım. Ya da ultra yapalım. Pardon. Yüksek, ultra'dan düşük. Olmazsa bunu düşüreceğiz. Bu ne? Renk. Bu nasıl oluyor? Şimdi bak böyle karşılaştırma yapacağım. Hmm. Doğal diyor. Hiç fark göremedim. Bazıları medium oldu. Neyse bakayım ne diyor. Ha, bulutlar. Ne diyor? Laptop ya da düşük sistem varsa diyor yara yedin diyor. Bunu bunu önermiyoruz diyor. Vallahi bende beş gigabayt RAM var. Hadi bakalım. Şu anda e, videonun ben ben video çekmeden duramıyorum çünkü. Şimdi video durdurdum. Tamam. Şey ben ee, dondurma yiyordum en son. O ne var ya? Eee ne oluyor ya? Ha, ben orada diyor ki grafik diyor, onu açarak diyor çekimler, çekimlerde bunu aç diyor, ondan sonra bir şey bulabilirsin diyor. Allah belanı versin. Bir şey söyledim. Yüklenme ekranındayız. Ne oluyor amına? Şu grafik grafiklere bak maşallah. Aa bu böyle değil lan. Bu iş film işi neydi amına? Aa oyunu güncellemişler. Şimdi sürekli merak ettim. Mesela şöyle mod ne gidiyor bak. Niye mod yok oluyor? Ben bu niye tamamen siyah bakın? Daha suyun altında mod var. Bakalım. Ve oyun var. Orman var. Acı ise ne olur? Abi şu. Oğlum şu an süper bir yapmışlar.